Çeşitli arama motorlarından farklı anahtar kelimelerle giriş yaparak işte birinci sayfada, ikinci sayfada, üçüncü sayfadaki her bir belgeyi tek tek açıp işimize yarayıp yaramadığına, makalede kullanıp kullanamayacağımıza bakarak bu kaynakları kaynak toplama aşamasında faydalanabiliriz. Günümüzde internetten ulaşılabilecek kaynak sayısı oldukça fazla. Dolayısıyla bu yöntemi kullanmak önemli. Yine internette çeşitli veri tabanları var. Bu veri tabanları üzerine de işte üniversiteler abone oluyor veri tabanlarına. Bu veri tabanlarına üniversite aboneliklerinden, kütüphane aboneliklerinden yararlanarak da veri tabanlarında çok önemli pek çok kaynağa kolaylıkla ulaşabiliriz. Kopyalayabiliriz ve bu kaynakları kolaylıkla elde etmiş oluruz. Peki kaynak toplama stratejisi ne olmalıdır? Kaynak toplarken iki yöntem dikkat çekiyor. Birinci yöntem merkezden çevreye doğru kaynak toplama. İkinci yöntem ise çevreden merkeze doğru kaynak toplama diyeceğimiz iki yöntem dikkat çekiyor. Merkezden çevreye doğru kaynak toplamada öncelikli olarak konuyla doğrudan ilgili kaynaklardan başlamak üzere kaynak topluyoruz.